Güzel bir öğüt, mev'iza. Nasıl olması gerekir? Mesela bunun bir en azından bir karşılaştırma mukayese olsun diye söyleyeyim. Mesela Musa ve Harun'u Allah Teala Firavun'a gönderdi. Firavun'a gönderdi. Firavun'a gönderirken dedi ki فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا. Ona güzel söz söyleyin. Ona güzel söz söyle. Yumuşak pardon, yumuşak söz söyleyin. Kavlen leyyin. Kavli leyyin. Niçin? لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ وَيَخْشَى. Yumuşak söz söyleyin ki <coughs> korkar, Allah'tan korkar ve de öğüt alır, gündemine alır, dikkate alır. Onun için ona giderken yumuşak söz söyleyin. Biliyorsunuz Musa ve Harun'un dışında doğrudan ülkenin ya da toplumun yöneticisine gönderilen başka bir peygamberden söz edilmiyor KuranıKerim'de. Diğer peygamberlerin tamamı toplumun bütün fertlerine birden hitap eder, tebliğ ederler. Ama Musa ve Harun saraydan başlarlar. O da ayrı bir yöntem. Bazen böyle gerekebiliyormuş demek. Yumuşak söz söyleyin. Bu cümleyi okuduğumuz zaman ister istemez şunu söylemek zorunda hissediyoruz kendimizi galiba. Hiç kimse Musa ve Harun'dan daha faziletli değil. Hiç kimse. Ve hiç kimse de hiçbir günahkar, muhatabınız olan hiçbir günahkar da Firavun'dan daha zalim, daha gaddar, daha despot değil. E, peki buna rağmen Allah Firavun'a karşı bile yumuşak söz söylemeyi Musa ve Harun'a emrettiğine göre karşınızdaki Firavun'dan mı daha şiddetli, yoksa siz mi, yoksa biz mi Musa'dan ve Harun'dan daha değerliyiz? O anlamda dinin adamı olurken, din adına hareket ederken elbette tebliğin hasene olmasına, mev'izanın güzel olmasına dikkat etmek lazım. Tabi bunu söylerken ister istemez burun topuzu kaçıyor bazen. İfrat ve tefrit noktasında. Yani mesela Bakara suresindeki ifadeyle وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا. İnsanlara güzel söz söyleyin. Yani güzel söz söyleyin ne deyin? Yani cennetten parsel dağıtın, öyle mi? Bir de hadis bulmuşuz. Hadis var tabii ki. Hadis bulmuşuz sanki küçümsedim, haşa. Estağfirullah. Hadisi biz farklı bir yere koyuyoruz. Allah Resulü diyor yessiru ve la tuassiru. Beşşiru ve la tuneffiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Eh ne güzel değil mi? Herkese mavi boncuk dağıtmak durumundayız. Öyle değil. Tebliği güzel yapmak, insanlara hoş ve güzel şekilde söylemek, nezaketle muamele etmek ayrıdır. Meydana gelen ya da yapılan yanlışları düzeltmeye kalkmak ayrı bir şeydir. Yani bir insana hakaret ederek yanlışını düzeltmek ayrı bir şey, bu yasak. Ama yapılan yanlışı güzel bir şekilde, güzel bir dille ifade etmek elbette farklı bir şeydir. Amacınız ne? Amacınız insanı ıslah etmek mi? Yoksa muhatabı rezil etmek mi? Eğer ıslah etmekse yöntemi biraz daha sağlıklı bir şekilde ele almak lazım. Yoksa Aleyhisselatü Vesselam'ın Aleyhissalatü vesselamın hiç kızmadı, hiç bozulmadı, hiç yüzün rengi atmadı, hiç moralinin bozulmadığı kötülükler yok. Öyle bir şey söyleme imkanı var mı ki? Öyle bazen olurdu ki Allah Resulü'nün yüzüne bakmaya sahabe cesaret edemezdi öfkesinden. Kızdırdıkları zaman mesela. Ne gibi? Ömer Tevrat sayfelerini okuyor. Allah Resulü'nün Allah Resulü'nün yüzüne önce bakmıyor. Sadece Tevrat'la Kur'an'ın mukayesesi yapınca kendince ne güzel benzer şeyler falan var diye işte Yahudilerle biraz ortak paydamız var gibisinden ne? Hazreti Peygamber o sırada hiç aldırış etmiyor. Onun sevgisine hiç iltifat etmiyor. Yüzü kıpkırmızı, öfkelendiği besbelli. Hazreti Ömer'e dürtüyorlar, diyor peygamberi kızdırıyorsun, farkında mısın? Bir bakıyor Allah Resulü kızmış, hemen anladı. Onu indirdi o Tevrat sayfalarını. Dedi ki Rab olarak Allah'ı, kitap olarak Kur'an'ı, rehber olarak seni kabul ettik, din olarak İslam'ı kabul ettik ve razı olduk. Bitti. Öfkelenir. Öfkelenir ama öfke başkasına intikam alma nedeni değil. Öfke kendini tatmin etme amacı değil. Bak ben yendim. Bak benim delillerim üstün geldi. Bak ben adam nasıl susturdum havasıyla değil. Muhatabın en azından yanlış yapmasına fırsat vermemek. Onu engellemeye çalışmak amacıyla elbette bu söylenir. Yani kolaylaştırın, zorlaştırma. Ya hocam size çok zorlaştırıyorsunuz ya diyorlar değil mi? Bazen size, bize, herkese diyorlar. E kolaylaştıran hocalar sayesinde tabii ki. Niye? Çünkü herkesin kendi kafasına göre fetva verecek hocalar bu memlekette çok. Bu memlekette çok. Sabahleyin iki tane kardeşimiz geldi. Lise, biri lise mezunu, biri liseyi son sınıfta. Biri yönlendirmiş herhalde. Hocam dedi, odadayım geldi. Bir sorumuz var, buyurun dedim. Hocam dedi biz Haziran'da sınava gireceğiz. Soru da zaten anlaşıldı. Bu cümleyi söyleyince anlaşıldı. Tabii kibar, hoş delikanlılar. Endişeler var ki soruyorlar zaten. Evet dedim. E dedi oruç tutmamak için acaba mazeret olabilir mi? Vallahi dedim şöyle bir, bir gün gidin Ramazan'da. Birkaç saat bir fırıncıda, fırının yanında birkaç saat oturun. Fırıncının ekmek yaparken, pişirirken haline bir bakın, ondan sonra siz de karar verirsiniz muhtemelen dedim. Sizinki mazeret mi değil mi diye. Sonra izah ettim çocuklara, dedim bakın yavrum bak ben size desem ki yasaktır, tutmanız lazım, mutlaka tutmanız lazım derim. Siz benden sonra da birine sorarsa o da der ki ya bir şey olmaz, sizin hayatınızdır, geleceğinizdir. Tabii geleceğin cennet cehennem değil. Bu dünyadaki gelecekle alakalı istikbal. Bunu ayarlayacaksınız çünkü hayat memat meselesidir. O yüzden yani bir gün tutmasan da olur diyen hocalar bulabilirsiniz dedim. Fakat şunu bil ki herkes kendi dinini size satacaktır, unutmayın. Allah'ın kitabında buna bir mazeret yok. Kaldı ki sağlıklıyken bu sınavlara girenlerin kazanma garantisi var mıydı ki? Ya da sağlıklı, son derece tedbirlerini almış, muazzam bir hocanın nezaretinde sınava hazırlanmış, tam sınava girerken bir baygınlık geçirdi, eyvah bir yıl bitti. Ya da trafiğin yoğunluğuna takıldı, bir yıl boyunca bu sınava hazırlanmıştı. on beş dakika kala gitti, sınavın binası kapandı ve sınava giremedi. Tüh ya.
Oruç tuttuğun için miydi acaba bu? Onun için Allah'a tevekkül etmek lazım. Bu konular elbette hep zorlaştırma ve kolaylaştırma üzerinden pazarlanıyor maalesef. Hayatı daraltıyorsunuz. Evet, İslam'ın yaşanmadığı bir toplumda Müslüman olanlarla samimi Müslüman olmayanlar aynı şekilde kazanıyorlarsa, hiç sıkıntısız aynı şekilde bir ticaret hayatına sahip iseler orada ciddi bir problem var, orada bir İslam yok demektir. Bunu tekrar söylüyorum. İslam'ın kurallarının yaşanmadığı bir toplumda samimi olanlarla samimi olmayanlar aynı düzeyde, aynı derecede bir ticaret hayatına sahipse, aynı düzeyde bir kazanma anlayışına sahipse orada ciddi bir inanç problemi var demektir. Olmamalı mı? Tabii ki olmamalı. Müslüman başkası gibi kazanamamalı. Müslüman başkası gibi yapamamalı. Yani Allah'ın çizdiği sınırlardan bahsediyorum. Keyfi anlamda söylemiyorum. Dinin kendi içerisinde kuralları varsa istediğiniz kadar kullanın. Allah Resulü bir konuda bir konuda en kolay görüş varsa o görüşle amel ederdi. Bu sünnettir. Allah Resulü'nün uygulamasıdır. Dört tane seçenek var. En kolayı neyse seç. Bunda bir problem yok. Ama dinin kendinden olsun. Rahip ve hahamlardan olmasın. Rahiplerinize ve hahamlarınıza sorarsanız dün sizi Tonga düşürdükleri gibi bugün Tonga düşürmeyecekleri ne malum? Düne kadar değişik kurumların hakemliklerini yapan insanlar yıllar sonra on beş Temmuz geldiğinde pardon diye önünüze çıkanlar ne biliyorsunuz bugün bir daha pardon dedirtmeyeceklerini? Demek istediğimi anlatabildim mi acaba? Din oyuncak değil kardeşler. Kolay, kolaylaştıracağız derken çığırından çıkarma hakkınız yok. Müjdeleyeceğiz derken hepsini söylemeye gerek yok. Din, çok güzel bir dinimiz var. İslam'dır, barıştan türemiştir. Sahtekarlık yapmaya gerek yok. Allah'ın avukatlığını yapmaya da gerek yok. Bu dinin barıştan söz eden ayetlerinden çok savaş ve savaş hazırlıklarından söz eden ayetleri yok mu? Nereye koyacaksınız bunu? Varsın birileri desin ki bu din savaş dinidir. Bu din savaşçı din değildir. Bu din savaştan yana olan bir din değildir. Ama bu din iddiası olan bir dinse, muhatapların bu dini ortadan kaldırma çabaları kıyamete kadar devam edecekse, bu dinin buna yönelik tedbirleri var ve kendisine inananlara önce canını feda etmesini bileceksin der. Budur. E bunu da söylemeyecek. Ondan sonra diyeceksiniz ya bizim dinimiz çok güzel bir din, sürekli barıştan bahseder. Yalan, sahtekarlık yapma gerek yok. Müjdeleyeceğiz derken tamamen dini tahrif etme hakkınız yok hiç kimsenin. Şu da yok tabii ki. Böyle insanlara sok sok cehenneme çıkar. Şunu yaptın cehennem. Ya biraz da cennetten bahset be Müslüman. Cennet diye bir şey yok mu ya? Denk geldiği zaman söyleyeceksiniz. Dolayısıyla bu kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Evet, Allah Resulü'nün hayat ilkesi, hayat düsturu Fakat insanların buna yükledikleri anlam farklı. Davet konusunda, dine başkalarının davet konusunda şöyle bir mukayese yapsam acaba yanlış mı olur diye düşündüm. Mesela bazen görürsünüz, görürüz değil mi piyasada? Tüccar, esnaf, herkes için söylemiyorum. Bir müşteri gelir, aman Allah'ım ya zannediyorsun ki yıllardır tanıyor, halbuki tanımıyor. İlk defa geliyor dükkana, hani geldi bir daha kaybetmeyelim, bir daha gelsin, bir daha gelsin diye. Önüne iyilikler, rükûa, secdeye kapanır, buyurun efendim der. Hatta hakaret bile, kızarsa bile tabi tabi efendim der. Hakaret ediyor sana ama esnafsın, mecburen müşteri kazanman gerekiyor. Galiba din konusunda böyle bir pazarlama tekniği olması lazım. Din konusunda aynen böyle bir pazarlama tekniği olması lazım. Müşteri kazanmak veya kaybetmemek için başvurulan bu yöntemlerin kullanılan üslupları, yani bir mukayese belki doğrudan bir mukayese doğru olmayabilir ama ne demek istediğimi anlatabiliyorum umarım. Birisini İslam'a kazandırmak için bu fedakarlıklara katlanmamız lazım. Çünkü biz dükkanımıza müşteri kazandırmıyoruz. Bizimle birlikte cenneti paylaşacak adama ihtiyacımız var. Onun için yöntemi kendi kafamıza göre düzenleme, oluşturma imkanımız yok.